Evet sevgili öğrenciler, yedinci bölüm faktöriyel konusunun ÖSYM tarzı birinci testiyle ne yapıyoruz? Dersimize başlıyoruz. Birinci soruda bizlere işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. Pekala biz şöyle bir şey yapalım mı gençler? Alt tarafı şöyle bir düzenlemeye alsak. altı faktöriyel parantezinde buradan sekiz çarpı yedi geldi. Eksi yedi var. Bir de ne var? Eksi bir var. Peki pay kısmına baktığımızda payda ne var? altı faktöriyel çarpı yedi arada eksi var. Eksi bir. Daha sonrasında tekrardan çarpı altı faktöriyel parantezinde yedi artı bir işlemi var. Pekala sadeleştirmelerimizi yapalım. altı faktöriyeller gitti. Daha sonrasında payda kısmında sekiz kere yediden elli altı, yedi çıkarttım kırk dokuz, bir daha çıkarttım kırk sekiz geldi. Peki pay kısmında ne var? yediden bir çıkarttım altı çarpı altı faktöriyel çarpı sekiz var. E peki sekiz ile altının çarpımı kırk sekizdir. Bunlar da bu şekilde sadeleştiğinde geriye ne kalıyor sadece? altı faktöriyel kalıyor. Yani cevabımız A şıkkı oldu. İkinci sorudayız. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor gençler bize. E şöyle bir bakalım ne yapabiliriz, nasıl bir yol izleyebiliriz diye. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz gençler. E, ilk çarpan ve ikinci çarpan kısmı olarak iki şekilde düşünsek. İlk çarpan kısmında sekiz faktöriyel, yedi faktöriyel, altı faktöriyel var. Peki biz bunları şöyle yapsak. Hmm, hepsini küçük olan altı faktöriyele göre düzenlesek. İşte burası sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel olacaktır. E diğerlerini de hep dört faktöriyele göre düzenleyelim. Bu şekilde oldu mu? Yani altı faktöriyel çarpı dört faktöriyel burada var ki e, ekstra olarak sekiz çarpı yedi kısmı var. Peki B için baktığımızda ne olur? E, yedi çarpı altı faktöriyel çarpı beş çarpı dört faktöriyel olur ki buradan da altı faktöriyel ile dört faktöriyeller ortaktır desek B için de yedi çarpı beş kısmı kaldı. C'ye geldiğimizde C'de de şöyle bir şey olur ki burası direkt altı faktöriyel çarpı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel. Yani burada da bu ikisi gene ortak dediğimizde C'den de karşımıza ne çıkacak? altı çarpı beş çıkacak. E burayı incelediğimizde yani altı ve dört faktöriyeller hepsinde ortak. Onun kat kısmına baktığımızda birisinde sekiz çarpı yediden ne var? A dediğimiz elli altı var. B'de otuz beş var. C'de ne var? otuz var. O zaman büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe sıraladığımızda en büyüğün A olması gerekiyor ki en büyük A şu şıklar gitti. Daha sonrasında B ve C olarak ne yapması gerekiyor? Devam etmesi gerekiyor. O yüzden cevabımız E şıkkı oldu. Üçüncü sorudayız. X bir doğal sayı olmak üzere eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x değeri vardır demiş gençler bize. Şöyle bir düzenleme yapacak olursak eğer. Şimdi en küçük altı faktöriyel kısmını şöyle bir alsak. altı faktöriyel parantezinde bir artı yedi olur burası ki bu da nedir? sekiz çarpı altı faktöriyel eşittir. Pekala şu en büyük kısma baktığımızda bu da sekiz, pardon yedi faktöriyel parantezinde bir artı sekiz olur. Bu da nedir bizim için? dokuz çarpı yedi faktöriyel olur. Pekala onu da şöyle yapalım mı? Burayı silip yedi çarpı altı faktöriyel desek. Şimdi altı faktöriyel kısmı ortak. Peki burası ne olur? yedi e, çarpı altı faktöriyel çarpı x var. Doğru mudur gençler? Evet. Yani hepsinde şu altı faktöriyel kısımları ortak oldu mu? Evet oldu. E burası nedir? sekiz küçüktür desek yedi x, bu da küçüktür desek dokuz kere yediden altmış üç olacak. Sağlayan kaç farklı x değeri var diyor. Şimdi x'e bir veremem. iki, üç, dört, beş verebilirim. altı verebilirim. yedi verebilirim. sekiz verebilirim ki dokuz verdiğimde eşitlik olacaktır. dokuz veremem. Yani buradan ne oldu? üç, altı, yedi farklı değer verebildim. Cevabım Denizli. Dördüncü sorudayız. N faktöriyel sayısı on altıya bölündüğünde sonucun tek sayı olduğu bilindiğine göre n'nin alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır demiş bize gençler. Şimdi gençler bize şunu demiş. N faktöriyel. Tamam. N faktöriyel bölü on altı dediğim ifade tek bir sayı olacakmış. Şimdi bu bölümden tek sayı olduğu bilindiğine göre diyor. Şöyle yapalım mı biz? Ee, n faktöriyel eşittir desek on altıyı karşına, karşı attığımda tek çarpı ne olur? on altı olur ki on altıyı ne yapabiliriz? ikinin dördüncü kuvveti olarak yazsaydım ben. Şu olur muydu gençler? Yani e, n faktöriyeli ikinin dördüncü kuvvetiyle çarpı ve bir tane e, tek sayıyla çarpıyorum. N faktöriyeli çıkartıyor bana. Şimdi e, ikinin dördüncü kuvveti varsa şu olur mu bak? bir çarpı iki bir tane iki oldu. Daha sonrasında üç, dördü koyduğumda buradan iki tane geldi. üç tane dördüm var. beş koydum, altı koydum. Ne oldu? üç, dört tane. Bir tane iki de buradan gelecek. Çünkü iki ve üçün çarpımından gelir bu bize. dört tane e, ikim oldu. ikinin kuvveti olduk mu? Olduk. Peki. Ne koyabilirim başka? yedi koyabilirim. Zaten beşe kadar kurtarmıyor. Bizi kurtaran kısım altı ve yedi kısmı var. Şu an yediyi koyduğumda da iki üstü dördüm var hala. Bir yedi, iki çarpanı gelmedi. Ama çarpı sekiz dediğimde buradan ne gelecektir? üç tane e, ikinin iki gelecektir. Yani ikinin kübü gelecektir ki o da ikinin yedinci kuvvetine çıkar. O zaman ikinin dördüncü kuvvetinde kalacağımdan sekizi koyamıyorum. Şimdi altıyı ve yediyi koyabiliyorsam ben n faktöriyel kısmına bana ne diyor? N'nin alabileceği değerler toplamı diyordu. E n dediğim hem altı hem de yedi olabiliyordu. E bu ikisinin toplamını aldığımızda on üç yani Bursa'ya ulaşmış oluyoruz. Beşinci sorudayız. Bir sitede bulunan beş apartmanın her biri dört dokuz katlıdır. Her katta iki daire bulunduğuna göre bu sitede toplam kaç daire vardır diyor. Şimdi beş tane apartman var ve her biri e, dokuz katlıymış. beş tane apartman var. Her birisi dokuz katlı. Her katta iki daire var. Doğru mudur gençler? Evet doğrudur. Bu sitede toplam kaç daire vardır kısmı. Peki şimdi gençler ben bu dokuzdan dokuz, on. Şöyle bir şey olur mu gençler bak. Şu ikisini birleştirdiğimde on çarpanı geliyor. dokuz çarpanı var, yani on çarpı dokuzdan doksan tane dairem var. Ama bizim şıklarımızda doksan diye bir ifade yok. Hep ne vermiş? E, faktöriyel ifadesi vermiş. E şöyle yapsam ben. Çarpı sekiz faktöriyel desem bölü e, sekiz faktöriyel desem.
Bunlar gittiğinde gene doksan kalır mı? Kalır. O zaman ne yapıyorum? E, üst tarafı bir düzenlediğimde on faktöriyel oldu mu? Oldu. Payda kısmında ne var? sekiz faktöriyel var. E, bu ifade bize neyi veriyormuş? Gene doksanı veriyor. O zaman cevabım B şıkkı oldu. Altıncı soruda bir basketbol e, turnuvasına altı ülkenin her birinden beşer takım katılmış. Her bir takımda bulunan oyuncu sayısı ondur. Turnuva boyunca doksan oyuncu yedek kaldığı için hiçbir maçta oynamadığına göre bu turnuvada oynayan oyuncu sayısı kaçtır demiş. Şimdi gençler altı tane ülkeden beşer takımdan onar oyuncu katıldı mı? Katıldı. E buradan otuz çarpı ondan üç yüz tane ne oldu? Oyuncu katıldı. E bunların doksan tanesi hiç oynamadıysa ne yaptı? iki yüz on tane oyuncu oynamış. E şıklarda iki yüz on var mı? Hayır, yok. O zaman iki yüz onun çarpanlarına baktığımızda gençler ne var? Ee, bir yedi var. Daha sonrasında üç var. yirmi bir yapar. Çarpı on dediğimizde ne yaptı bizim için? iki yüz on yaptı. Peki bu işime yarar mı? Hayır, yaramaz. Şöyle düzenlesek. Buradan iki ve beş gelir. Şimdi yedi var. iki ile üçü çarptığımda altı geldi. Bir de ne var? beş var. Yani yedi, altı, beşin çarpımından gelecektir iki yüz on sayısı. Peki bir önceki soruda olduğu gibi A şıkkına bakarsak eğer yedi, altı, beş, dört faktöriyel diye üst tarafı açtığımızda e şu dört faktöriyeller gittiğinde yedi, altı, beşin çarpımına ulaşıyor muyum? Evet, ulaşıyorum. O yüzden nedir? Cevabım A şıkkı. Yedinci sorudayız. Ardışık üç pozitif tam sayının çarpımı olarak yazılabilen doğal sayılara faktöriyelsel e, sayı denir. Örneğin bir, iki, üç çarpımı altı olduğundan altı bir faktöriyelsel sayıdır demiş ki tam da ÖSYM'nin nedir? Sevdiği tarzda sorudur. Bu tarz sorulardan ÖSYM her yıl e, mutlaka bir tane falan T Y T'de önümüze koyuyor. Şimdi gençler burada şöyle bir yol izleyebiliriz. Bir e, metod uygulayabiliriz. Şimdi üç tane sayının çarpımı zaten bir, iki, üç verilmiş altı olarak. E ben buradan biri atsam iki, üç ve dördün çarpımını alsam nedir? yirmi dörttür. Daha sonrasında ikiyi atalım üç, dört ve beşin çarpımını aldığımızda nedir? altmış gelir. üçü atalım dört, beş ve altıyı çarptığımda otuzu ne yaptım? dört ile çarptım. yüz yirmi gelir ki buradan e, bu ifade gitti. Daha sonrasında ne diyordu bana? Bu iki basamaklı faktöriyelsel sayıların çarpımı isteniyordu. E bunların çarpımı şu mu yani? iki çarpı üç çarpı dört çarpı üç çarpı dört çarpı beş midir gençler? Evet, bu şekildedir. Peki burayı birazcık düzenleyelim. beşim var, tamam mı? dördüm var. Şu ikisi gitti. E şuradan bir altı elde etsem, şuraya bir altı koysam altı gitti. E, daha sonrasında ne var? E, dördüm var ama ben bu dördü şu üçü de buraya koyduğumda dörtten bir tane iki aldım. Burada artık iki var. Şu üçü de koyduk. E burası benim için altı faktöriyel eşittir. E bir tane de iki vardı. altı faktöriyel çarpı iki, yani cevabım C şıkkı oldu. sekizinci sorudayız. Bir gün boyunca aralıksız uyuyan bir kişinin uyuduğu süre toplam kaç saniyedir demiş. Şimdi bir gün dediğimiz yirmi dört saate eşit. yirmi dört saat dediğimiz her bir saat altmış dakikaya eşit. Her bir altmış dakikada altmış saniyeye eşit ki bizden saniyeyi soruyor. Yani şu an biz bulduk. Ama cevaplarda böyle bir şey yok. Bunu biraz düzenleyelim. Şu yirmi dört dediğim dört faktöriyele eşit. Daha sonrasında hmm, bir önceki soruda ne yapmıştık? altmış dediğimiz ifade bizim için üç, dört ve beşin çarpımına eşitti ki buradan da üç, dört ve beş ifadesi geliyor. Şimdi bir dört faktöriyeli kenara yazdığımızda şu üç, dört, beşlerden bir şey çıkartalım ki şıklarda bir tane bir dört faktöriyel ifadem bulunmasa, şöyle bir şey yapsam, ben bunun başına bir tane de beş çarpanı koysam gitti mi gitti. Daha sonrasında şuradan ne var? dördümü e, iki tane ikiye ayırsam şunun bir tanesini buraya getirdiğimde ne oldu? Burası bir beş faktöriyel verdi bana. Şurası da tamamen gitti. Şurayı zaten yazdık. E, şu ikisi var. E buradan da altı gelir. Çarpı altı koyduğumda yani altı faktöriyel çarpı beş çarpı dört vardı. Bu da beş faktöriyele eşit olur. E, altı faktöriyel çarpı beş faktöriyeldir. O da nedir? E şıkkında karşımıza çıkıyor. dokuzuncu sorudayız. Boyutları A B C birim olan dikdörtgenler prizmasının hacmi A B C'nin çarpımı ile hesaplanır demiş. Boyutları yukarıda verilen dikdörtgenler prizması biçimindeki bir silgin hacmi kaç birim küptür diyor gençler bize. E peki yapalım. Bu üçünün çarpımından yani on dört çarpı on beş çarpı yirmi dörtten gelecek. Şimdi yirmi dördü direkt olarak bir dört faktöriyel olarak yazabiliyorum. on beşten karşıma ne gelir? üç ile beşin çarpımıdır. Bu ise iki ile yedinin çarpımıdır ki. Bak şimdi dört faktöriyeli koydum. Şu beşi çarpı olarak koydum. dört faktöriyel de gitti. E, üç ile ikiyi çarptığımda buradan da bir altı gelir. altı kısmı da var. E, yedi zaten var. E, bu dört fakt-, yedi faktöriyelin açılımı yani dört faktöriyele kadar açılımı mıdır? Evet. Bunu toparladığımızda kaç eşittir? yedi faktöriyel eşittir. O zaman cevabım Ceyhan oldu. onuncu sorudayız. Spora olan ilgiyi arttırmak için on üç ilde etkinlik düzenlenmiştir. Bu on üç ilin her birinde beş ilçe seçilip etkinliğe dahil edilmiştir. Seçilen her ilçeden üç okul, her okuldan on dört öğrenci etkinliğe katılmıştır. Buna göre bu etkinliğe katılan öğrenci sayısı kaçtır? Gençler bu tip sorularda hemen ne yapıyoruz? Şunu yazıyoruz. on üç tane il var. Çarpı. Daha sonrasında beş tane ilçe seçmişiz. Çarpı beş. Daha sonrasında ne yapmışız? üçümüz var bir tane. üç tane okul. Ve her okuldan ne yapmışız? on dört tane öğrenci. E şunu yapalım mı direkt bak. on beş çarpı on dört çarpı on üç oldu mu bizim ifademiz? Oldu. E biz buraya bak kırmızı kalemle yazıyorum. Bir tane on iki faktöriyel ekleyip payda kısmına da bir tane on iki faktöriyel eklersem ne olur? on iki faktöriyeller birbirini sadeleştirdiğinde on beş, on dört, on üçün çarpımını elde ederim. E buna baktığımda bu ifade de benim için nedir? on beş faktöriyel bölü on iki faktöriyel eşittir. O da nerede var? D şıkkında var. on birinci sorudayız. Enes belirli bir hafta boyunca matematik dersinden hafta içi her gün her birinden yedi soru bulunan sekiz test. Hafta sonu her gün ise her birinde sekiz soru bulunan on dört test çözmüş. Buna göre Enes bu hafta boyunca matematik dersinden toplam kaç soru çözmüş? Şimdi bize ne demiş? Hafta içi demiş beş günüm var. Çarpı. Daha sonrasında yedi soru bulunan sekiz tane test çözmüş. Artı hafta sonu iki tane günüm var. Daha sonrasında sekiz soru bulunan on dört testi çözmüş mü? Çözmüş bu arkadaş. Şimdi Şu on dört yerine biz yedi çarpı iki yazsak bak sekiz çarpı yediler ortak mı? Ortak. E ben bu ifadeyi yedi çarpı sekiz parantezine aldığımda buradan beş artı iki çarpı ikiden dört kaldı mı? dört kaldı. E bura işlemi yaptığımızda e, dokuz çarpı sekiz çarpı yedi geldi mi? Geldi. E ben buna şunu yapsam gençler, çarpı altı faktöriyel bölü altı faktöriyeli uygulasam. dokuz faktöriyel bölü altı faktöriyel olur. Bu da nerede var? D şıkkında var. on ikinci sorudayım. İçinde bir doğal sayının yazılı olduğu en kenarlı bir düzgün çokgen sembolünün değeri e, a çarpı n çarpımına eşittir demiş. Örnek olarak beş var. Üçgen içerisinde beş çarpı üçten on beş olduğuna göre toplamının değeri kaçtır diyor gençler bize. Pekala gençler, ben şöyle bir şey yapsam. Burayı altı faktöriyel açsam altı, beş, dört, üç faktöriyel olur mu? Evet olur. E ben bunu şöyle bir paranteze alsam altı, beş, dört parantezine alsam. Buradan ne geldi? bir. üç faktöriyel dediğim ifade kaça eşit? Bu ifade de e, altıya eşit. Topladığımda yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört ifadesini elde ediyorum ki şu altıyı üçe iki olarak paylaştırdığımda, yani bu buradan giderse üç çarpı iki gelir. Şu ifade nedir bizim için? beş faktöriyeldir. Bir de ne var başında? yedi var. yedi çarpı beş faktöriyel, yani cevabımız D şıkkı oldu. on üçüncü sorudayız gençler. X pozitif tam sayısı için bir ifade tanımlanmış bize. Buna göre ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi bir e, verilene bakalım gençler. X faktöriyel bir dikdörtgen içinde olduğunda x çarpı x eksi iki çarpı x eksi dört çarpı altı dört iki, yani çift ise bu şekilde, tek ise e, alt taraftaki gibi oluyormuş. Şimdi gençler olduğuna göre diyorsa bizim şu ifademiz ne? Çift. E, yukarıyı biz şöyle bir düzenlesek. O e, dokuz faktöriyel parantezini aldığımda buradan bir artı on geldi mi? Evet geldi. Buradan ise sekiz faktöriyeli şöyle yapıyoruz. sekiz, altı, dört, iki şeklinde yazıyormuşuz. Bize bunu tanımlıyormuş. E, üst taraftan şimdi on bir geldi. Çarpı ne var? dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir şeklinde gidiyor. E, payda kısmında ne var? sekiz, altı, dört ve iki ifadeleri var. E, biz şunu yapsak sekizler gitti, altılar gitti, dörtler gitti, ikiler gitti dediğimizde eşitliğimizde on bir çarpı dokuz çarpı yedi çarpı beş çarpı üç çarpı bir ifadesi kalıyor. E bu da şuna eşit değil mi? Kare içerisinde on bir faktöriyel ki bize nerede tanımlanıyor bu ifade? Burada tanımlanıyor. E o zaman cevabım ne oldu? E şıkkı oldu. on dördüncü sorudayız. Bir cep telefonunun kilit ekranının açılabilmesi için ekranda yazan birden dokuza kadar olan rakamlardan önce biri seçilip sonra sağa, sola veya yukarı aşağı doğru ne yapması gerekiyormuş? Devam etmesi gerekiyormuş. Bu dört rakamın çarpımı bir n faktöriyel sayısına eşit oluyorsa ekran kilidi açılıyormuş ve bize bir tane de örnek vermiş gençler. Buna göre ekran, e, telefon ekranı kilitliyken aşağıdaki desenlerden hangisi çizilirse kilidi açılır diyor. E, A şıkkından deneyerek bulacağız gençler.
Şimdi A şıkkına baktığımda bak yedi, beş ve altı kısmı, yani bir faktöriyel kısmında eğer bu sayılar varsa şuralardan bir şey elde etmem gerekiyor ki çarpanlarıma baktığımda zaten buradan iki ile iki gelecek. E buradan dört ile iki geldi. Buradan üç ile üç geliyor. Ben bunu bir faktöriyel olarak yazabiliyor muyum? Hayır, yazamıyorum. O zaman A şıkkım ne oldu? Elendi. Şimdi B'ye baktığımızda ben şunu ne yapabilirim? üçe iki yazarım. Hadi şuradaki üçü aldık. altı gitti. beş. E, iki ile ikiyi çarpsam dört. beş, dört, üç. E, iki boşta kaldı gençler. O zaman ne oldu? B şıkkı da gitti. C'ye geldiğimde ne yapabilirim? Şimdi buradan bir dörde iki elde etsem. dördü boyadık. ikiyi de boyadık. E şu oldu mu? Bak şu sekizi iptal et. altı, beş, dört, üç, iki. E bir olsa da olmasa da bu altı faktöriyel eşit mi? Evet eşit. O zaman cevabım C şıkkı oldu. Ve bu testimizin de sonuna geldik gençler. Ne yapıyoruz? Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve güzel yorumlar yapmayı unutmuyoruz. Haydi iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.